İyi günler değerli arkadaşlar. Küresel piyasalar Temmuz ayının ikinci yarısına girerken kritik veri akışlarıyla ve siyasi gelişmelerin etkisiyle temkinli pozitif eğilimle devam ediyor. Tabii ki geçtiğimiz haftaya dönmemiz gerekiyor. Amerika'dan tüketici enflasyon verileri aylık bazda artış gösterirken çekirdek enflasyon ise %3 seviyesinin altına gerileyerek Fed'in aslında hedeflerine doğru ilerlemeye başladı. Diğer yandan üretici enflasyon verilerine baktığımız zaman özellikle 2.6'ya doğru bir geri çekilme görüldü. Yani aslında şirketlerin girdi maliyetlerinde bir azalma söz konusu. İlerleyen süreçte bunun tüketici fiyatlarına daha olumlu yansıyacağı düşüncesi ön plana çıktı. Ancak diğer bir veri de perakende satışlar verisi oldu. Veri de beklentilerin neredeyse 3 katı civarında bir artış gösterdi. Burada şimdi ekonominin tekrar canlanmaya başladığı mı yoksa fiyatlardan dolayı mı bu perakende satışların bu denli yüksek olduğu bir muallak, ama ben perakende satışlar verisindeki yükselişin enflasyon kaynaklı veya piyasada 1 Ağustos'un yaklaşmasıyla beraber özellikle insanların biraz daha şu bugün al yarın daha pahalıya alabilirsin mantığıyla satışlarını, alışverişlerini öne çekmiş olabilirler diye düşünüyorum. Tabii ilerleyen süreç bunu gösterecek. Ancak şu an için tabii piyasada da yayının başında da söylediğimiz gibi temkinli iyimserlik devam ediyor. Özellikle temkinli iyimserliğin devam ettiğini bize gösterge olarak Cuma günü Michigan tüketici güven verileri geldi. Bu veriler son 3 ayın en yüksek verileri olarak karşımıza çıktı. Aynı zamanda bu verilerin içerisinde enflasyon beklentilerinin kısa ve uzun vadeli beklentilere de baktığımızda bir iyileşme, enflasyonda tüketiciler özellikle bir geri çekilme beklediklerini de gösteriyor bize. Ancak tarifelerle alakalı özellikle Ticaret Bakanı'nın son yaptığı açıklamada 1 Ağustos'ta sürenin son bulacağını, yani yeni bir öteleme yapmayacaklarını, tarife değişikliklerinin o tarih itibariyle başlayacağını söylemişti. Tabii anlaşma olmadığı takdirde burada biraz daha sert önlemler alabilirler. Bu noktada hani biraz daha dozu yükseltip hemen masaya çağırmak amacıyla bir hareket yapılabilir. Çin'e yapılan bu baskıyı da hatırlarsanız böyleydi. Şimdi tabii ki Avrupa Birliği, Japonya ve Hindistan ve birçok Güney Kore gibi birçok ülkeyle masaya oturması gerekiyor. Ancak şu ana kadar hiç kimseyle olumlu bir cevap alınamadı. Süreyi 1 Ağustos olarak bitirdi. Biliyorsunuz Trump mektuplar gönderip tarifelerde müzakerelerin başarısız olması halinde ek tarifeler yapacağını böyle mektuplarla gönderdi. Tabii şimdi burada 1 Ağustos yaklaşıyor. Yaklaşık 10 günlük bir süremiz var. Bu süre içerisinde bir anlaşma yapılamazsa gün geçtikçe bu iyimserlik piyasada yerini biraz daha böyle satış ve nakite geçme arzusunu beraberinde getirebilir. Burada tabii baktığınızda ilk öne çıkan riskli varlıklar üzerinde bir baskı unsuru olabilir. Dikkat ederseniz altın fiyatlarına bakıldığında dolar endeksinin güçlü kalmaya devam etmesine rağmen daha sonrasında özellikle şu anda ticaret savaşlarının tekrar gün yüzüne çıkabilme endişeleri şu an için altın fiyatlarını belli bir kanalda hareketini sağlıyor. Fed üyelerinin yaptığı açıklamalar karışık olarak devam ediyor. Son yapılan Waller açıklamasında Fed üyesi yaptığı açıklamada Temmuz ayında bir faiz indirimine açık kapı bıraktı. Ancak veriler odaklı olarak hareket edeceklerini vesaire söyledi. Ancak genel manada zaten Fed üyelerinin karışık sinyaller verdiğini görmüştük. Bu açıdan yarın Başkan Powell'ın bir konuşması var. Nihai olarak belli bir cevap verecektir. Çünkü Trump'la arasında sürekli bir sürtüşme var. Bu noktada Powell Trump'a bir cevap verir veya yarın atıyorum mesela istifa ettiğini bildirirse piyasalarda dolarda çok ciddi manada sıkıntı, piyasaya güvensizlik, güvenli limanlara olan talep artabilir. Bu noktada buna da dikkat etmemiz lazım. Yarın Başkan Powell'ın konuşmaları bu bakımdan önemli. Geleceğe dair eğer konuşursa, konuşmaların içerisinde geleceğe dair faiz politikasına ait bir takım şeyler söylerse piyasa üzerinde etkili olacaktır diye düşünüyorum. Kriptoya baktığımız zaman zaten kriptoda şu an için Bitcoin'in fiyatları özellikle son yapılan 3 yasanın onaylanmasıyla beraber burada kripto sektöründe hem bir yeni bir hedge mantığı hem portföyünü çeşitlendirme adına kurumsalların ilgisinin devam ettiğini gösteriyoruz. Bu da tabii ki piyasada özellikle Bitcoin'in 120 bin seviyelerine doğru hareketini gördük. Bu bölgelerde tutunması halinde daha önceki yayınlarımda da söylemiştim. 111 bine kadar bir geri çekilme, tekrardan 149 bin seviyelerine kadar bir yükseliş görebiliriz diye söylemiştik. Şimdi piyasada tabii ki gün geçtikçe 1 Ağustos'a yaklaşmasıyla beraber bir gerginlik oluşabilir. Şu an için piyasalarda Eylül ayında Fed'in faiz indirimine gitme olasılığı %60 seviyesinin üzerinde. Temmuz'da şu an için bir faiz indirimi beklenmiyor. Ancak tabii ki süreç nasıl ilerler bunu da görmemiz lazım. Küresel piyasalarda sürekli IMF başta olmak üzere Dünya Bankası ve diğer Şeyler, kuruluşlar sürekli ekonomilerin büyümesi, küresel büyüme hakkında olumsuz veya aşağı yönde bir verilerde bir revize yaptılar. Beklentilerini aşağı çektiler. Bu noktada şu an için Trump'ın politikalarının aslında küresel piyasada belirleyici olacağını söyleyebiliriz. Bugün için söyleyeceklerim bunlar. Hepinize iyi günler ve bol kazançlar dilerim.